Selamlar, iyi akşamlar herkese. on iki Ocak Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Öncelikle herkese hayırlı kandiller diliyorum. Evet, yarın Ay Kova burcunda günümüzü açacağız. Ee, Kova burcu biraz relakstır, ee, çok umursamazdır, e, sabit fikirlidir e, ve Jüpiter'le de bir olumsuz açısı olacak. Özellikle gün içerisinde e, aşırı sabit fikirlilikten, e, biraz bencillikten, benim dediğim olsundan dolayı, inatlaşmadan dolayı zarar görebileceğimiz bir gün olduğu için lütfen Cuma günü e, zaten yeni ayın da ertesi gün olduğu için çok önemli işleri yapmak için doğru değil. Eğer görüşmeleriniz varsa sakinliğinizi korumaya çalışın. Beklentinizin çok olmaması gerektiği bir gün, çünkü beklentilere cevap alma ihtimalimiz çok düşük. Lütfen beklentiyi küçük tutalım, minimal tutalım. Dolayısıyla da böyle tutarsak, beklenti az olursa çok hayal kırıklığı yaşamayız. Çünkü hayal kırıklıklarına açık bir gün. Evet, Jüpiter'le Mars'ın arasında olumlu açı var. Harekete geçiş tarzımız şeklinde korumalar var. Ancak Ay bizim için çok önemlidir. Ay Jüpiter karesi e, abartılı beklentilere e, cevap alınamayınca bizi agresifleştirebilir. Dolayısıyla yarını sakin kalmanızı tavsiye ediyorum size, sakinde geçirmenizi. Öte yandan e, yarının bir deprem görünümü var. Umarım gerçekleşmez. E, çok büyük olacağını düşünmüyorum ama yarın bir e, artçı deprem yaşama, küçük çaplı da olsa bir deprem yaşama ihtimalimiz büyük. Neresi diye soruluyor genelde. E, Marmara, Akdeniz ve e, Güneydoğu Anadolu e, hareketli görünüyor. Umarım olmaz. Olursa da küçük olur. Çok e, sorun etmenize gerek yok ama böyle bir görünüm var. E, özellikle de bugün e, bu kare açıdan dolayı e, böyle bir görünüm, bir olay yaşayabiliriz. E, Allah büyüğünden korusun diyorum. Kontrollü olmakta fayda var. Çok korkmayın lütfen. Herkes yazıyor büyük mü olur diye. Hayır, büyük bir deprem beklemiyorum ama e, gökyüzünün bir deprem görünümü var. Olma ihtimali yüksek, öyle söyleyebilirim. Onun dışında sakin kalıp beklentiyi az tutalım arkadaşlar. Ee, e, hastalıklar konusunda çok fazla salgın var. Mümkünse toplu taşımalarda maske takmanızı tavsiye ederim. Yarın özellikle kalp hastalığı olanlar, varisleri olanlar, damar problemi olanlar, tansiyon problemi olanlar sıkıntı yaşayabileceğiniz bir gün. Ee, bunlar açısından da eğer vücudumuz bir alarm verirse değerlendirmek faydalı olacaktır. Ben de bildiğiniz gibi garibim, oldukça gribim, oldukça durgunum, hatta garibim. <laughs> Oldukça durgunum. Umarım güzel bir gün olsun. Yarını e, olabildiğince sakin değerlendirmekte fayda var. E, ben yarın gezmeye gideceğim inşallah. E, güzel bir gün olmasını diliyorum. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum herkese. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta güzel, özellikle pazartesi size yine tabii ki haftayı hazırlayacağım, haftanın yorumunu. Tatilde de olsam günlük yorumu ve haftanın yorumunu yapacağız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.